Dünya yeni bir enerji savaşına gidiyor. Ancak bu seferki savaş petrol için değil, lityum için. Evet, doğru duydunuz, lityum. Bu mücadele küçük bir bataryanın içinde başladı. Ancak günümüzde süper güçlerin birbirine kurdukları tuzaklara dönüşüyor. Peki lityum neden bu kadar önemli? Lityumu kontrol eden dünyanın yeni hakimi mi olacak? Dünyayı mı yönetecek? Unutmayın, telefonunuzun pili günümüzde bir varilden daha güçlü olabilir. Lityum sadece elektrikli arabaları ya da akıllı telefonları değil, küresel çatışmaları da körüklüyor. Ukrayna'dan Kongo'ya ve şimdi de A B D ve Çin'i geleceğin kontrolü için yüksek riskli bir ekonomik savaşa sürüklüyor. Doğu ve Batı'nın kesişme noktası olan Türkiye için bu sadece bir arka plan gürültüsünden ibaret değil. Türkiye'de lityum pazarında yerini alabilir ki az sonra göreceğimiz üzere Türkiye'nin de lityum hakkında çeşitli planları var. Gelin bu görünmez savaşın perde arkasında beraberce göz atalım. Lityum hakkında istatistikler. iki bin yirmi üç yılı itibariyle dünyadaki bilinen lityum rezervlerinin yüzde elli beşi lityum üçgeninde, yani Şili, Bolivya ve Arjantin arasındadır. Çin, dünya lityum rafinasyonunun yüzde altmışından fazlasını kontrol ediyor. Tüm lityum iyon pillerinin yüzde yetmiş beşi Çin'de üretiliyor. Uluslararası Enerji Ajansı'na göre iki bin otuza kadar lityuma olan talep yüzde dört yüz artacak. Lityum neden önemli? Bugün elektrikli araçlar, cep telefonları, bilgisayarlar ve enerji depolama sistemlerinin hepsinin kalbinde aynı şey var. Lityum iyon bataryalar. Ve bu bataryalar geleceğin enerjisini taşıyor. Peki iki bin otuza kadar lityum neden yüzde dört yüz artacak? Çünkü sadece elektrikli araçlar değil, yenilenebilir enerji sistemleri de lityuma bağımlı. Lityum olmadan elektrikli dönüşüm mümkün değil. İşte bu yüzden lityum yirmi birinci yüzyılın petrolü olarak görülüyor.
Lityum ya da geleceğe güç veren metal. Birkaç yıl önce lityum kimsenin umurunda değildi. Ya şimdi ülkeler ona yetmişlerde petrole yaptıkları muamelenin aynısını yapmaya başladı. Başkanlar, dışişleri bakanları lityum hakkında konuşuyor. Teknoloji C E O'ları lityum için birbirlerine giriyorlar. Ve küresel güçler yirmi birinci yüzyılda lityum pazarı payından ne alacağı konusunda kendilerince keskin çizgiler çizmeye başladılar. Eğer bu videoyu bir akıllı telefondan ya da bir tabletten izliyorsanız siz de elinizde aslında lityum tutuyorsunuz demektir. Eğer ki bir laptopunuz varsa içinde lityum var. Eğer ki kapınızın önünde elektrikli bir araba varsa içinde lityum var demektir. Lityum dijital yaşamlarımızın devamlılığını sağlayan pillerin içindeki temel bileşendir. Onu bu kadar değerli yapan şey ise çok fazla ağırlık yapmadan enerjiyi depolayabilme kabiliyetidir. Tesla arabalardan devasa güneş enerjisi çiftliklerine kadar her şey için müthiş bir değerdir yani. Bu yüzden günümüzde hükümetler ona sahip olmayı arzu ediyor ve bunun için planlar yapıyor. Ancak işin ilginç yanı bu sadece bir teknoloji yarışı değil. Bu aynı zamanda jeopolitik bir yarış. Geçen yıl petrole kimin sahip olduğu ya da kimin kontrol ettiği ve kimin musluğu kapatma gücüne sahip olduğu yüzyılı şekillendirmişti. Detaylar için sağ üst tarafa tıklayarak petrodolar sistemi hakkında yaptığımız videoyu izleyebilir.
Şimdi de aynı hikaye lityum etrafında şekilleniyor. Ancak harita değişti. Petrolün aksine artık Orta Doğu'da yığılmış bir petrol varlığından bahsetmiyoruz. En büyük lityum rezervleri Orta Doğu'da değil, hatta Orta Doğu'da lityum yok gibi bir şey. Rezervlerin büyük çoğunluğu Güney Amerika, Avustralya ve Afrika'nın bazı bölümlerinde yer alıyor. Peki iş lityumu işlemeye gelince şu anda bu işin başını Çin çekiyor gibi gözüküyor. Doğal rezervleri olmayan ülkeler üzerindeki baskı artıyor. Özellikle lityum tüketimleri varsa. Ama aynı zamanda yeni yollar da açılıyor. Örneğin Türkiye olarak bizim lityum rezervimiz yok ama harika bir konumda bulunuyoruz. Avrupa, Asya ve Orta Doğu'nun göbeğindeyiz. Böyle bir jeopolitiğe sahip olduğumuz için lityumun lojistiğini yapabiliriz, ticaretini yapabiliriz, hatta lityum rafinerilerine sahip olabiliriz. Yani Türkiye çoğu zaman olduğu gibi lityum konusunda da kritik bir bölgede gözüküyor.
Lityum nerede bulunuyor ve sahibi kim? Eğer lityum geleceğin yakıtı ise o zaman nereden geldiği ve kimin kontrol ettiği bize çok şey ifade etmektedir. Ancak on yıllar boyunca gücü Orta Doğu'da toplayan petrolün aksine dünyadaki lityum şaşırtıcı derecede dağılmış durumda. Üç ülke Şili, Arjantin ve Avustralya çöllerin tuz düzlüklerinin ve antik kaya oluşumlarının altına gömülü devasa rezervleriyle şu anda küresel üretime hakim. Güney Amerika'nın Şili, Arjantin ve Bolivya'dan oluşan lityum üçgeni olarak adlandırılan bölgesi dünyanın bilinen lityum kaynaklarının yüzde ellisinden fazlasını barındırmaktadır. Lityum tuz su yataklarından biri olan Salar de Atacama'ya ev sahipliği yapmaktadır. Avustralya'da sert kaya madenciliği faaliyetleri son yıllarda artmış ve ülkeyi hacim olarak bir numaralı lityum ihracatçısı haline getirmiştir. Bu arada Çin de daha küçük rezervlere sahip olmasına rağmen ileride çok daha büyük bir rol oynamaktan çok da geride değil. Çin şu anda dünya lityum üretiminin yüzde altmışını, batarya üretiminin yüzde yetmiş beşini elinde tutuyor. İşte bu denge bozulmaya başlıyor. Güney yarımküre topraklarından çıkarılan lityumun çoğu orada kalmıyor. İşlenmek üzere genellikle dünyanın öbür ucuna gönderiliyor. Ve küresel lityum işlenmesinin yüzde altmışından fazlası tek bir ülke tarafından gerçekleştiriliyor. Çin. Diğerleri madencilik yaparken Çin onu işliyor, rafine ediyor ve elektrikli araçlar ve enerji depolama için gerekli olan batarya sınıfı kimyasallara dönüştürüyor. Bunun da ötesinde Çin, küresel lityum iyon pil üretiminin yaklaşık dörtte üçünü kontrol ederek pil üretiminde de lider konumundadır. Bu ciddi bir stratejik avantaj. Ancak büyük güçler bunu bir süre önce fark ettiler. Dünyanın dört bir yanındaki ülkeler ya yurt dışındaki madenlere yatırım yaparak ya da üretimi kendi ülkelerine yaklaştırarak lityum rezervlerine doğrudan erişim sağlamak için çabalıyor. Türkiye gibi büyük lityum yataklarına sahip olmayan ülkeler bile oyuna başka şekillerde dahil oluyor. Türkiye başta Güney Amerika ve Orta Asya olmak üzere dünyanın dört bir yanındaki lityum hakkındaki olayların gelişimini sessizce izliyor. Ham rezervlerdeki eksikliğini coğrafya ve diplomasiyle telafi ediyor.
Avrupa, Asya ve Orta Doğu'nun kesişme noktasında yer alan Türkiye, özellikle Avrupa, Çin tedarik zincirlerine olan bağımlılığını azaltmanın yollarını ararken önemli bir transit ve işleme merkezi haline gelebilir. Türk enerji firmaları ve devlet destekli kurumlar daha şimdiden rafineri ortaklıkları, ticaret rotaları ve bölgesel ittifaklar arayışında. Dolayısıyla lityuma hücum çöllerde ve dağlarda, yer altında gerçekleşirken asıl yarış yer üstünde. Sürece kim sahip olacak, rotaları kim kontrol edecek ve bir sonraki enerji çağını şekillendirecek ittifakları kim kuracak?
Lityumdan kaynaklanan küresel gerilime bir bakalım. Eskiden yumuşak güç diplomasisi, ticaret anlaşmaları ve kültürel ihracat anlamına gelirdi. Bunlara ek olarak bugün lityum yumuşak güç haline geliyor. Erişimi kontrol eden, tedarik anlaşmaları sunan ya da bunları tamamen engelleme yeteneği olan ülkeler için lityum bir kaldıraç haline gelecek. Bu sadece madencilik sözleşmeleriyle ilgili değil, nüfuz oluşturmak, ittifakları yeniden şekillendirmek ve dış politikayı yeniden yazmakla ilgili. Çin bunun olacağını yıllar önce gördü. Dünyanın büyük kısmı hala petrole odaklanmışken Çin Afrika'da lityum bölgelerinde anlaşmalar yapmaktaydı. Oradaki ticaretini, oradaki nüfuzunu arttırmaktaydı. Zimbabwe'de Çinli firmalar kıtadaki en büyük maden yataklarıyla birlikte daha birçok lityum yatağını kontrol ediyor. Demokratik Kongo Cumhuriyeti bir kuşak bir yol projesi hakkında zaten Çin'le bir takım anlaşmalar yapmıştı. Ancak bu anlaşmalar sadece ticareti içermiyor. Kongo Cumhuriyeti'nin lityum madenleri haklarını da içermekte.
Afrika ve yeni lityum cephesi. Çin'in Afrika'daki yatırımları sadece altyapıdan ibaret değil. Kongo, Zimbabwe gibi ülkeler dünyanın yeni lityum kaynaklarına ev sahipliği yapıyor. Çin bu ülkelerde madenleri doğrudan satın alarak batarya zincirini baştan sona kontrol etmeye çalışıyor. A B D ve A B ise geç kalmış durumda. Yeni enerji çağının ham maddesi Çin'in eline mi geçiyor?
Güney Amerika'da Çinli şirketler Arjantin'in lityum yataklarının hisselerini satın aldılar. Bolivya ve Şili ile uzun vadeli, uzun yılları içerecek olan ticaret anlaşmaları imzaladılar. Mesaj açık. Çin sadece lityumu satın almıyor. Aynı zamanda adamlar geleceği satın alıyorlar. Uzun vadeli erişim ve bölgesel sadakati de satın alıyorlar. Oyuna geç kaldığını fark eden A B D ise bu konuda adımlar atmaya başladı. Washington, Latin Amerika lityum pazarında varlığını arttırmaya çalışıyor. Ki bilirsiniz Güney Amerika eskiden A B D'nin arka bahçesi olarak bilinirdi. A B D aynı zamanda kamu özel sektör ortaklarını destekliyor ve dost tedarik zincirlerini desteklemek için mineral güvenlik anlaşmalarını yeniden su yüzüne çıkarmaya başladılar. Ancak tabii şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. A B D'nin girdiği bölgeler şu anda zaten Çin'in çoktan girmiş olduğu bölgeler. Yani orada rekabet yaratmaya başladılar. Peki Avrupa Birliği ne düşünüyor? Onlar da sübvansiyonlar ve yeşil teşvikler yaparak arayı azaltmaya başlıyorlar. Ancak elbette diğer iki devin jeopolitik güçlerinden yoksunlar. Lityum haritası geliştikçe her madenin, her işletme tesisinin ve ticaret yolunun önemi artıyor ve bir satranç tahtası karşımıza çıkıyor. Türkiye'de bu satranç tahtasında tabii ki kendi yerini alacak. Türkiye'nin kendine ait bulunmuş bir lityum rezervleri yok. Ancak Türkiye Çin ile açık diplomatik kanallara sahip.
Batı ile son yıllara rağmen sağlam bağlara ve A B ile ne olursa olsun büyüyen ekonomik ilişkiye sahip. Çok kutuplu bir dünyada Türkiye tarafsızlığı koruyabilecek mi? Bunu zaman gösterecek. Türkiye'nin Orta Asya ve Afrika'da da varlığını gün geçtikçe arttırdığını zaten görüyoruz. Bu hareketlere Türkiye'nin yumuşak gücü yüzü diyebiliriz belki de.
Kaynaklar savaşı nasıl şekillendiriyor? Tarih boyunca savaşlar hiçbir zaman sadece ideolojiyle ilgili olmamıştır. Çoğu zaman toprakların ne gibi fırsatlar barındırdığı ile ilgili olmuştur. Petrol, altın, nadir toprak mineralleri, stratejik kaynaklar, işgallerden ittifaklara kadar her şeyi şekillendirmiştir. Ve şimdi bazı analistler soruyor, lityum da aynı sistemin bir parçası haline mi geliyor? Az bilinen bir detay, Ukrayna Avrupa'nın en büyük lityum rezervlerinden birine sahip. Rusya'nın iki bin yirmi ikideki geniş çaplı işgalinden önce Ukrayna sadece NATO ve Rusya arasındaki gerilimin ön cephesinde yer almıyordu. Aynı zamanda Avrupa'nın en büyük kullanılmamış lityum rezervlerinden bazılarının üzerinde oturuyordu. iki bin yirmi bir yılında kilit bir savaş alanı haline gelen Donetsk yakınlarındaki büyük bir yatak için madencilik ruhsatı onaylanmıştı. Kimse savaşın lityumla ilgili olduğunu söylemese de bu durum şu soruyu gündeme getiriyor. Enerji günümüzün ve geleceğin savaş alanıysa lityum gibi kritik madenler savaşların nasıl yapıldığını, hatta neden başladığını değiştirir mi?
Türkiye bu oyunun neresinde? Pek çoklarına göre Türkiye sadece transit ticaretin yapıldığı bir yer olacak lityum konusunda. Ancak gerçek biraz daha farklı olabilir. Türkiye'nin de lityuma yatırım yaptığını biliyoruz. Etimaden Eskişehir Kırıkhan'da tesis kurdu ve lityum üretimine başladı. TOGG gibi yerli elektrikli otomobiller de lityum olan ihtiyacı arttıracaktır. Ayrıca Türkiye'nin ticaret koridorlarına olan yakınlığı, hatta orta koridordan geçiyor olması Türkiye'nin tabii ki bu konuda da bir lojistik merkezi olmasına destek sağlayacaktır. Bölgesel bir güç olan Türkiye lityumun kritik önemini anlamış vaziyette. Türkiye son yıllarda iyi bir gözlemci ve hatta arabulucu pozisyonda bulundu. Lityum konusunda da aynı pozisyonu yakalayabiliriz. Körfez Savaşı Batı'nın ticari kaygılarını epey körüklemişti. İşte günümüzde Çin'in bu nadir element üzerinde olan kontrolü yine Avrupa'yı ve Atlantik İttifakı'nı korkutacaktır. Tek bir ülke bu gücün sahibi olmamalı. Çünkü bu bir baskı noktası haline gelebilir, hatta hızla ekonomik ya da askeri gerilime dönüşebilir. Geleneksel fosil yakıtların aksine lityum tek bir bölgeye sıkışmış değildir. Ve dikkat ederseniz lityum siyasi açıdan istikrarsız bölgelere ve ihtilaflı bölgelere dağılmıştır. Bu da potansiyel fiyat dalgalanması sonucunu ortaya çıkartıyor.
Çin, A B D ve lityum satrancı. Lityumun yeni petrol olarak adlandırılmasının bir nedeni var ve bu sadece dünyanın ona ihtiyacı olduğu için değil. Çünkü onu kontrol etme mücadelesi artık ticaret anlaşmalarında, fabrika planlarında ve milyar dolarlık yatırımlarda ortaya çıkıyor. Daha önce de belirttiğimiz gibi Çin şimdilik lityum değer zincirini uçtan uça domine ediyor. Çinli şirketler yurt dışında sadece lityum madenciliği yapmıyor, aynı zamanda lityumu rafine ediyor. Bununla pil üretiyor
ve nihai ürünleri dünyaya satıyor. Tüm lityum iyon pillerinin yüzde yetmiş beşinden fazlası Çin'de üretiliyor. B Y D gibi elektrikli araç şirketleri kilit pazarlarda küresel rakiplerini geride bırakıyor. Çin kimyasal arıtmanın çoğunu kontrol ettiği için batılı otomobil üreticileri bile kendi elektrikli araçlarını üretmek için genellikle Çin tedarik hatlarına güveniyor. A B D bunun bir sorun olduğunu biliyor ve hızlı bir şekilde arayı kapatmaya çalışıyor. En güçlü hamlelerinden biri batarya malzemelerini A B D içinden ya da müttefik ülkelerden temin eden şirketlere büyük vergi kredileri sağlayan enflasyon azaltma yasası oldu. Bu yüzden Arjantin, Şili ve Kanada'da faaliyetlerin arttığını görüyorsunuz. Washington kimin neyi tedarik ettiğine dair haritayı yeniden şekillendirmeye çalışıyor. Aynı zamanda A B D çok geç olmadan Pekin'e olan bağımlılığı azaltmayı umarak yerli lityum madenciliği, rafinasyon ve pil fabrikalarına para akıtıyor. Avrupa Birliği ise hala kendi ayakları üzerinde durmaya çalışıyor. Çevresel hedefleri ve siyasi iradesi var ama altyapısı yok. Şu anda Avrupa'daki batarya girişimlerinin çoğu hala Asya'da işlenen ham maddelere bağımlı. Rafine kapasitesinde ve ticaret erişiminde ciddi iyileştirmeler yapmadığı takdirde Avrupa temiz enerji yarışında kurucu değil alıcı olma riskiyle karşı karşıya. A B D ve Çin geleceği kimin inşa edeceği konusunda rekabet ederken Türkiye ve diğer bağlantısız ekonomiler sessizce geleceğin nasıl şekilleneceğini izliyor.
Lityum küresel ticareti nasıl yeniden şekillendirecek? Küresel ticaretin zaten ne kadar karmaşık olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ama lityum bunu daha da karmaşık hale getirmek üzere. Şimdiden yeni ticaret koridorlarının oluştuğuna dair işaretler görüyoruz. Şili ve Arjantin gibi Güney Amerikalı lityum üreticileri başta Çin ve Güney Kore olmak üzere Asyalı alıcılarla bağlarını güçlendirirken A B D de arzı Kuzey Amerikalı ortakları üzerinden yeniden yönlendirmek için anlaşmaları zorluyor. Zimbabwe ve Namibya gibi ülkelerin maden ihracatları üzerinden daha fazla kontrol sahibi olmaya başlamasıyla Afrika'da önemli bir cephe haline geliyor ve maden çıkarma anlaşmalarından kimin gerçekten yararlandığına dair ciddi sorular ortaya çıkıyor. Bu mücadelenin temelinde giderek artan bir kaynak milliyetçiliği duygusu yatıyor. Hükümetler lityumun sadece bir ham madde değil bir kaldıraç olduğunun farkına vardı. Meksika iki bin yirmi iki yılında lityum rezervlerini kamulaştırdı. Sırbistan halkının protestolarının ardından büyük bir lityum madenciliği projesini iptal etti. Şili ise kaynak üzerinde ulusal kontrolü sağlamak için devlet tarafından işletilen bir lityum şirketi fikrini ortaya attı. Bu daha büyük bir soruyu gündeme getiriyor. Sonunda OPEC'in bir lityum versiyonunu görecek miyiz? Yani fiyatları, üretimi ve siyasi etkisini kontrol eden bir üreticiler bloğunu. Bu olasılık şimdiden büyük ithalatçıları tedirgin ediyor. Özellikle madenlerinin yabancıların kontrolüne geçmesinden endişe eden birçok ülkede ihracat yasakları masada. Aynı zamanda rafineri ve batarya üretimi hala sadece birkaç yerde, özellikle de Çin'de yoğunlaşmış durumda. Bu da küresel arzı bir gecede kesintiye uğratabilecek tıkanma noktaları yaratıyor. Bir ülke ihracatı sınırlamaya ya da fiyatları yükseltmeye karar verirse bunun dalgalanma etkisi otomobil üreticilerini, teknoloji şirketlerini ve ekonomileri vurabilir.
Baştan söylediğimizi hatırlatalım. Eğer ki bu videoyu laptopunuzdan, telefonunuzdan ya da tabletinizden izliyorsanız siz de aslında şu anda lityum tüketiyorsunuz. Lityum şu anda aslında elinizde. Ancak bu küçük pilin arkasında devasal bir küresel hikaye var. Sadece kaynaklar için değil, aynı zamanda geçerlilik için de bir yarış. Bu metal nadir olmasa da etkisi epey büyük, görüyorsunuz. Geçtiğimiz on yıl içinde lityum niş bir emtia olmaktan çıkıp stratejik bir varlığa dönüştü. Elektrikli araçlarda, yenilenebilir enerji şebekelerinde, savunma sisteminde ve dijital altyapıda lityum bulunuyor. Enerji dönüşümünün de temelini oluşturuyor ve petrol aksine değeri yakılmasında değil, ürettiği, depoladığı enerjidedir. Lityum tedarik zincirini kontrol ederse mobilitenin, enerji bağımsızlığının ve hatta ulusal güvenliğin de geleceğini kontrol eder. Ancak bu sadece A B D ve Çin arasında olan ikili bir savaş değil. Bu büyük ve küçük oyuncuların sonucu şekillendireceği kıtalar arası oynanan bir denge oyunu. Egemenlik iddiasında bulunan Güney Amerikalı üreticiler var. Daha adil şartlar talep eden Afrika ülkeleri var ve ayak uydurmaya çalışan Türkiye ve Avrupa gibi satranç oyuncuları var. Lityum rezervi olmayan ülkeler bile ticaret, lojistik ve depolama kozlarıyla ortaya çıkıyor. Yani lityum sadece pillere güç vermeyecek, kararları da etkileyecek. İster bir politika yapıcı, ister bir tüketici ya da bunu telefonunuzdan izleyen birisi olun, siz de bu küresel enerji dengesinin bir parçasısınız. Peki sizce lityumu kim kontrol edecek? Türkiye bu denklemde bir şekilde avantaj sağlayabilir mi? Yorumlarınızı yazın, birlikte tartışalım. Petrol çağında Orta Doğu merkezli. Peki lityum çağında neresi merkez olacak? Çin mi, A B D mi yoksa Türkiye gibi yükselen güçler mi? Lütfen yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Türkiye bu yeni enerji savaşında avantaj sağlayabilir mi? Lityumu kontrol edebilecek olan bir ülke varsa geleceği de kontrol altına alacak mı? O halde herkese teşekkür ederiz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü dünya değişiyor ve bu değişimi biz sizinle beraber takip ediyoruz. O halde hoşça kalın.